Trafik ışıkları iki yönlü çalışıyor.
Sesi duyduk. Evet.
Kırmızı böyle, sarı yanacak arkasına. Evet. Ve yeşil yandı, yola devam ettiniz. Yola gidiyorsunuz, yoldasınız. Şimdi fasılalı yeşil başladı. Sarı geldi, kırmızı geldi. Bu kırmızı ışık yanarken insanlar trafikte ne yapıyor Cezayir?
Duruyoruz.
Okey. Yeşil fasılalı yandı. Bu yanarken ayağını frene getiriyorsun.
Geçiyor.
Sarıda duruyorsun. Kırmızıda bekliyorsun. Kanun bize diyor ki kırmızı bekle. Kırmızı bekle. Dur değil. Sarı dur. Yeşil geç. Sarı dur. Kırmızı bekledir. O yüzden sen orada 30 saniye beklersin. Yeşil fasılalı yanmasının sebebi de budur. Bu fasılayı gördüğümü ayağını gazdan kaldır kardeşim. Frenin üzerine getir. Frene bas, sarıda dur ve kırmızıda bekleyerek trafikteki zamanı yönet. Trafiğin anlamı.